Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Uzun zamandır çekmek istediğim fakat çekemediğim 2020 yılının maliyetlerini arkadaşlar. Bu arada biraz rüzgar var, kusura bakmayın. 2020 yılında biz tüm hayvanlarımıza ne yedirdik? Yani kaç para yedirdik, neler yedirdik? Biz onlardan neler bekliyoruz? Bunun hakkında konuşacağız. Açık açık bir şekilde tüm fiyatları size aktaracağım. Yani tablo üzerinden şu şunu yer, bu bunu yer, bu bu kadar yer demeyeceğim arkadaşlar. Ne yedirdiysem, ne içirdiysem onu size aktaracağım bu arada. İsterseniz tek tek başlayalım. Kaba yem olarak arkadaşlar 640 tane saman balyası aldık. Yetti. 5-10 tane şu an kaldı. O da buzağlar, içerideki buzağlar yiyor. 200 tane yonca, yulaf, fi karışımı, yani 41'inden 41'inden ot balyası aldık arkadaşlar. Peki bunların fiyatları kaç para? 10 liradan saman balyasını aldık kapıya teslim. 20 liradan da ot balyasını aldık arkadaşlar. Yani 4000 lira ot, 6400 lirada arkadaşlar saman balyası tuttu. Şimdi küspe aldık. Pancar küspesi. Fabrikasından aldık arkadaşlar. Bu torbalı halde satılanlardan değil. Bu tonluk olarak satılanlardan. Tonu 240 liraya aldık ilk başta. İlk başta arkadaşlar 16,5 ton aldık. Sonra o bittikten sonra bir 9 ton daha aldık. Yine yetmedi ama yani ortalama 25,5 ton. Buçuğunu siliyorum çünkü o buçuk arkadaşlar genellikle çöpe gidiyor. Ya küfleniyor ya da bir şeyler oluyor. Yani 26 kilo, 26 kilo diyorum ya, pardon. 16, 9 daha 25 ton. 25 ton küspe yediler. Mısır sılajı 9,5 ton yediler arkadaşlar. Normalde biz aslında mısır sılajını hayvanlara bu sene almayı çok düşünmüyorduk. Ama sonra ben dedim babama al dedim, hayvanlara en azından yemden keseriz dedim. 9,5 ton mısır sılajı aldık. Koyunlar da var bu arada. Sadece inekler yemedi bu mısır sılajını, küspeyi, samanı mamanı. İnekler, koyunlar, topu. Mısır sılajını 500 liradan aldık. Araç nakliye ile beraber. 4800 civarı o para tuttu. Pancar küspesi işte ilk getirdiğimiz 3800, sonrası 2200 tuttu. Yani ortalama 6000 lira gibi pancar küspesi tuttu.
Sonra neler aldık neler. Yem, bu sefer yeme gelelim, fabrika yemine. Normalde biz arkadaşlar doğurmamış hayvana süt yemi, besi yemi falan vermiyoruz. Yani besi yemi zaten kullanmıyoruz hayvanlarda. Süt yemini sadece yeni doğurmuş hayvanlara belli miktarlarda veriyoruz. İlk zamanlar mısır sılajı ve küspe varken çok fazla vermiyordum. Ama ikisi bittikten sonra hele ki Mart ayı ve Nisan ayı arkadaşlar bizi zorladı. Çünkü sılaj da küspe de bitti. Tamamıyla fabrika yemine kalmış olduk. Bu süreçte maliyetler gerçekten bayağı arttı. Zaten sılaj ve küspe olsaymış maliyetler bu kadar yükselmezmiş. Ne kadar yem yedirdik? İlk baş olarak arkadaşlar 14 torba getirmiştik. Tabi bunların hepsi süt yemi değil. Aralarında buzağı yemi de vardı, kuzu yemi de vardı, süt yemi de vardı. 22 ton, 22 torba kuru pancar küspesi yedirmişiz. Melaslı olarak satılan işte pancar küspesinin kuru hali arkadaşlar. Mart ve Nisan ayında 22 torba yedirmişim arkadaşlar. 24 torbada süt yemi yemiş. Yani bu bir kış boyunca arkadaşlar. 24 torbada süt yemi yemiş hayvanlar. 5 torba ezme yedi. Koyunlara aldık onları. Koyunlara genellikle arpa almıştık. Arpaya da geleceğim bu arada. 5 torba ezme yemişler. 10 torba buzağı yemi yemişler. Buzağlar. 10 torba kuzu yemi yemişler. Besi yemi zaten vermiyoruz hayvanlara. Başka da bir şey yok. Süt yemi, kuzu yemi, buzağı yemi. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani toplamda kesif yemlerin fiyatlarını arkadaşlar üst üste topladığımda 7.500 liralık arkadaşlar biz kesif yem yedirmişiz. Yani fabrika yemi. Yani bu 22 torbası dediğim gibi küspe. Diğerleri süt yemi işte. Buzağı yemi, kuzu yemi. 7500 lirada kesif yem yemiş bu hayvanlar. Başka neydi bu hayvanlar? İşte bu tuzumuzu saymıyorum zaten, onlar basit şeyler. Başka da bir şey yemedi arkadaşlar. Sılaj, küspe, az miktarlarda da fabrika yemi yediler. Toplamında kaç hayvan yedi bunları? 10 tane, 9 tane inek, bir tane boğa altı düve. Yani o da artık bir dahaki sene inek olacak, aşılattık. 10 tane inek. Geçen seneden kalma 7 tane dana vardı. Maalesef birini kaybettik. Tam da böyle yaza çıkacak zamanda. Biri maalesef öldü. Ama onun da maliyeti var sonuçta bunların içinde.
Yani 17 tane olmuş oluyor. 2 tane de kışın doğan buzağlar vardı. Gerçekten onlar da yem tüketimi fazlaydı. Yonca desen, buzağı yemi desen. Onların da bir tanesini maalesef kaybettik. Toplamında arkadaşlar 20, 19-20 hayvan bunu yedi. Ayrıyetten 22 koyun, bir koç. Yani toplamda 23 küçükbaş. Bunun kuzuları da var aynı şekilde. Yani kuzularla beraber sayarsam 40-45 tane var. 40 tane diyelim. 40 tane küçükbaş, 20 tane büyükbaş. İrili ufaklı. 33 bin lira para yemişler arkadaşlar. 33 bin lirayı biz bu hayvanlara yedirmişiz. 2 bin lirayı da veteriner masrafı sayıyorum. Bu sene veteriner masrafı gerçekten çoğaldı. Çünkü bir inek de mastitis çıktı. Bir ineğin doğumu zorlaştı. Eşini atamadı. Her neyse işte karma iğneleri derken, parazit iğneleri derken 2000 lirada veteriner masrafı çıkmış. Yani 35 bin lira bir yıllık bunların maliyeti. Şimdi bir yıl biz 35 bin lirayı bunlara yedirdik. Peki biz bunlardan neler alacağız? Şimdi bunun hesabına girersek biz bu işi eğer ki doğru bir şekilde yaparsak asla zarar etmeyiz. Yani bu hayvancılık işini doğru bir şekilde yaparsak asla zarar etmeyiz. Ama yanlış bir şekilde devam edersek yerimizde sayarız. Çünkü neden? Dediğim gibi geçen seneden 7 tane buzak var. Bu buzağları zaten 5'er liradan satsanız 35 bin lira çıkıyor. Bu da zaten tüm masrafı siliyor. Geçen seneden kalma buzağları 5 liraya vermek çok ucuz. Bunlar ortalama 6-7, artık dananın kalitesine bağlı 8 liraya kadar gidebilir. Ben gene 5 liradan hesaplayacağım. Geçen seneden kalma buzağlar 5 lira. Bu sene doğan buzağları satarsak onları da üst üste şu an 4 liradan bile versem arkadaşlar 7 tane buzağı var. 28 bin lira para yapar. Diyelim ki o buzağları satmadık. Sadece geçen seneki buzağları sattık. Ne yaptı? 35 bin lira oradan geldi değil mi? 22 tane arkadaşlar kuzu var. Yani koyunlardan çıkan. Normalde biz aslında 20 koyundan 31 tane kuzu almışız arkadaşlar. Ama maalesef yerin sıklığından, tam olarak hayvanlara iyi bakamamaktan ziyade ben bakıyordum ama yer iyi değildi. Bulunduğu ortam iyi olmamasından dolayı düşükler oldu. Kuzu ölümleri oldu. Yani biz ortalama 9-10 taneyi kaybettik maalesef. 22 tane koyundan gene 22 tane sağlam kuzu alabildik. Allah'a şükür. Buna da şükür tabii ki. 22 kuzuyu da üst üste 1 liradan hesaplarsak 1 lira yapar. 1 liradan hesaplarsak 22 bin lira yapar. 35 bin, 22 bin. Şimdi 35 bin zaten masrafını götürdü. Şimdi bize sadece 22 bin lira kaldı. Bizim gelirimiz sadece 22 bin lira değil arkadaşlar. Bu hayvanların sonuçta sütü de var. Eğer ki biz bu sütü zaten düzenli olarak satabilirsek asıl gelir sütten arkadaşlar. Ya süt ya buzağı, ikisinden biri gelir. Biri de hayvanın masrafını zaten karşılar.
Bir yıl içerisinde 12 ay içerisinde arkadaşlar sadece yazın 5 ay süt satsanız arkadaşlar zaten bu 35 bin lirayı karşılarsınız. Biz şu an hayvanlardan 9 tane sağılan hayvan var. Bunların 3 tanesi zaten kuruya çekilme döneminde. Yani ortalama günlük belki 5 kilo ancak veriyordur sabah akşam. 6 tane hayvan düzgün sağlıyor. Ortalama 90-95 litre süt veriyorlar. Yani size buzağısından hariç 50 kilo süt bile kalsa arkadaşlar 4 liradan parakende satarsanız bizim bulunduğumuz yerde aslında 4 lira değil 5 lira da siz 4 liradan verseniz düzenli bir müşteri bulup 50 kilodan arkadaşlar 200 lira para yapar. 200 lira ayda 6000 lira yapar. 6000 lirayı 5 ayda düzgün bir şekilde süt satarsanız arkadaşlar zaten 30 bin lira para yapıyor. Yani siz her türlü bu hayvandan kar yaparsınız. 50 bin lira arkadaşlar her türlü kar yapar. Diyelim koyun beslemiyoruz. Yani koyunun 22 bin liralık bir geliri var ya. Diyelim ben bu arada 22 bin lira dedim ama çok daha iyi gelir de elde edebilirsiniz. Koyunun, kuzunun ırkı, boyu, posu, kilosu artarsa zaten kuzunun fiyatı da artar. 1000 lira benim standart bir rakam. Yani normalde 50 bin lira her türlü 10 tane inekten 22 tane koyundan yıllık gelir maliyetleri çıkardığında kalır. Kalmaz diye bir şey yok. Garanti kalır. Ama sadece sizin doğru bir şekilde yaparsanız. 50 bin lira da çok kötü bir para değil. Yani 12 aya böldüğümüz arkadaşlar 4 bin lira gibi bir para yapar. 4 bin lira da arkadaşlar günümüzde fabrikada çalışmaktan ziyade bu işi yapmak daha mantıklı. Sigortanı yatırsan bile sana 3 bin lira para kalır. Bu düşük hali, en kötü hali arkadaşlar şimdi. Bunun çok daha iyisi de var. Mesela 5 ay süt sattınız, 30 bin lira kazandınız. 7 ay hiç mi süt satmayacaksınız? 7 ay da satacaksınız sonuçta. Tamam, bu hayvanların masrafı var. Ama siz bunun hayvandan aldığınızı eğer ki değerlendirebilirseniz, doğru bir şekilde ilerlerseniz bu işte bence sadece maliyetlere bakmayacağız. Biraz da hayvandan aldığımızı nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl bu işte daha farklı ilerleyebiliriz? Bunu düşünmemiz lazım. Aslında en zor olan şey bu. Yani maliyeti bir şekilde düşürürsün. Nasıl düşürürsün? Meran varsa meradan, meran yoksa her şeyi vaktinde alırsın ya da gidersin fabrikasından alırsın. Gidip de yemciye, sponsor dediğim ben aracılara parayı yedirmektense arkadaşlar gidin kendi yerinden alın o zaman. Alamıyorsanız zaten ekmiyorsanız, biçmiyorsanız, gidip de yemciden alıyorsanız tamam, o zarar eder zaten sizi. Onda ilerlemeniz çok zor. Yani bu işte ya ekeceksin, ya merayı kullanacaksın ya da arkadaşlar her şeyi zamanında ve yerinde alacaksın. Zaten hem ekip hem merayı kullanıp hem de zamanında aldığında hiçbir şekilde zarar etmezsin. Yani imkansız. Ben zarar ediyorum, bunları yapıp zarar ediyorum diyen adam yalan söylüyordur.
Çünkü ben de bulunduğum yerde yem 150-160 lira. Ben gidip yem almıyorum. Ben 7 ay bu merada otlatıyorum. Küspe silaj. Biraz da ot kışın idare ettiriyor. Yok küspe şunu yapar, yok silaj şunu yapar diyen çok insan var. Ben yıllardan beri biz hayvanları küspeyle silajla besliyoruz ama hiçbir şekilde bir hayvanın ciğerinin bittiğini ben görmedim. Aşırı şekilde zaten yedirmiyorum. Aşırı şekilde yedirirsem ve 12 ay boyunca bunu yedirirsem o hayvanın ciğeri biter. Benim zaten hayvan 4-5 ay içeride küspe ve silajla besleniyor. Aşırı şekilde vermediğimden dolayı da sıkıntı olmuyor. Meraya çıktığında bile kiloları aşırı zayıf da değil, çok kilolu da değil, normal atletik bir yapıya sahip oluyorlar. Yani insanları çok farklı ve bilinçsiz bir şekilde aslında çoğumuz bilmiyoruz bu işi. Herkes şuna yönelmiş. Çok süt veren inekler, çok süt veren inekler en karlısı. Yani günümüzde çok süt veren inekleri beslemek kolay değil. Yani eğer ki ekmiyorsan, biçmiyorsan bu tür inekleri beslemen çok zor arkadaşlar. Bu ineklerin hastalıkları da çok fazla oluyor. Bu ineklerin gebe kalmama oranları da çok yüksek oluyor. Daha iyi imkanlar sağlayabilirseniz bu ineklerden kar yaparsınız ama merası olup da meraya yönelmeyip içeride çok süt veren inekleri besleyen insanlar mantıksızlık yapıyor. Meran hiç yoktur ya da çok kötü meran vardır. O zaman yönelirsin çok süt veren ineklere ama kendin ekersin, kendin biçersin ve inekten aldığın sütü de perakende satarsın. Gidip de mandıraya vermezsin. Mandıraya verirsen başa baş ancak. Dediğim gibi bu işten zarar etme oranı yok. Çünkü ben 20-25 tane buzağları da sayarsam Allah'a şükür 24-25 tane hayvan var. Büyük baş, küçük başta 45 tane var. Yani 33 bin lira yediriyorsam bu kadar hayvanını sattığımda ben eğer ki 50 bin lira buzağları muzaları sattığımda sütten mütten bana kar bırakmıyorsa o zaman zarar. Ama en kötü halde arkadaşlar 50 bin lira bırakır yani. 50 bin lira çok böyle büyük bir para değil. Çok küçük para da değil, çok büyük para da değil. Ama bu 10 tane inekten 20 tane koyundan bu paralara ulaşırsınız her türlü. Benim dediğim gibi meraya daha fazla yönelmeye çalışın. Eğer ki meranız varsa. Meranız yoksa bu sefer yapmanız gereken ya ekmek biçme ya da arkadaşlar inekten aldığınız ya buzağısı çok kaliteli olması lazım. Melezlemeyi doğru yapmanız lazım. Sütü perakende iyi fiyatları satabilmeniz lazım. Her şeyi zamanında almanız lazım. Yeteri kadar almanız lazım. Gidip de 10 tane ineğin yiyeceğini yarısını alıp da yarısını kışa doğru almaya kalkarsanız bu sefer tabii ki zarar edersiniz. Çünkü saman arkadaşlar yazın 10 lira, kışın 25-30 lira. Ben 25-30 liradan saman alırsam zaten batmış olurum.
Bu şekilde arkadaşlar, yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.